E, Büyük Türkistan'ın doğu kısmında e, Hun Türkleri, Göktürkler, Uygur Türkleri, Karahanlılar ayrı ayrı devletler kurdular. Büyük medeniyetlere beşiklik yaptı. Daha sonra Çin işgal altına girmiş olan Doğu Türkistan'da bin dokuz yüz kırk altılı yıllarda e, yeni bir devlet kuruldu.
Evet.
Bunun başına Mehmet Emin Buğra getirildi. İsa Yusuf Alptekin e, bizim başbakan e, seviyesinde genel sekreterlik görevine getirildi. Ama çok kısa bir süre sonra tekrar Çin işgali altına alınarak buradan e, milyonlarca e, Doğu Türkistanlı sürgün edildiler. Bir kısmı tanklar altında o zaman ezildiler. Ve e, Tibet yaylasından sarkarak e, Türkiye'ye on binlerce Doğu Türkistanlı geldi, gelmeye çalıştı. Ancak on binlerce sayıyla çıkan, yola çıkmış olan Doğu Türkistanlılar Türkiye'ye ancak elli yüzle sayılabilecek bir sayıyla ulaşabildiler. Ve yıllardır Doğu Türkistanlılar kendi yurtlarından uzakta sürgün hayatı yaşamaktadırlar. Geride kalmış olanların üzerinde atom denemeleri yapılmıştır.
Evet.
Müslüman e, kadınlar zorla kürtaja tabi tutulmuşlardır. Doğu Türkistan'da insan hakları tamamen yok sayılmıştır. Şimdi son yıllarda bin dokuz yüz doksan yedi yılında Gulca'da Kadir Gecesi'nde otuz kadar kadının toplu e, namaz kılmasını bahane ederek burada toplu ibadet yapılıyor diye baskın yapmışlar, tutuklamışlar. Kadınlarını isteyen erkeklerin önüne dört tane kadının cesedini atmışlardır.
Evet.
Böylece Gulca'da şunu ifade edeceğim.
Peki Sayın Yazıcıoğlu, Sayın Yazıcıoğlu efendim tabii ki tarih çok iyi bir şekilde biliniyor. Ee, Doğu Türkistanlılar gerçekten efendim birçok acıya maruz kaldılar.
Ancak e, şu çok önemli.
Ee, birçok e, işkenceler gördüler. ellilerin başında Türkiye bu soydaşlarımıza sahip çıktı. Ancak daha güçlü olan Türkiye bugün e, bu şekilde davranmıyor. Bunun nedeni nedir? E, yani bunlar bilinen şeyler.
Ben işte bunu, hayır bunu ifade ediyorum. Ancak arka, arka planının çok iyi anlaşılması lazım. Hı hı. Şimdi o yıllarda, yani zulüm bitmiş değil, daha yakın dönemlerde doksan yedilerde yapılmış olan bu zulüm iki yüze yakın Doğu Türkistanlı'nın sokaklarda cesetlerinin toplandığı bir dönemden sonra e, Sayın Mesut Yılmaz'ın bir genelgesi yayınlanarak Türkiye'de gök bayrak yasaklanmış, Doğu Türkistanlıların toplantıları yasaklanmıştır. Bugün de üç ay içerisinde on dokuz Doğu Türkistanlı idam edilmiştir. Şimdi e, Türkiye'ye gelen Çin Devlet Başkanı'na Türkiye liyakat nişanı veriyor. bin dokuz yüz ellilerde biz çok zayıf bir dönemdeyken Doğu Türkistan'dan kaçıp gelmiş olan soydaşlarımıza bağrımızı açtık. Onlara sahip çıktık. Bugünkünden çok zayıf olan Türkiye sahip çıkarken bugün konjonktürel olarak çok daha güçlü olan, ekonomik açıdan, siyasi açıdan, her açıdan çok güçlü olan Türkiye hem de hiç e, gereği yokken Çin'le ilişkilerini iyi geliştirmesine evet, elbette Çin'le münasebetleri geliştirilmesine evet, ama Doğu Türkistan'ın adeta yok sayılmasına, Doğu Türkistanların dramlarını görmezden gelmeye kadar varacak ve Çin'in bir iç meselesi gibi Doğu Türkistan'ı kabul ederek tamamen bu meselenin Türkiye dışındaymış gibi göstererek liyakat nişanı verilmesi e, İsa Yusuf Alptekin'in ve bütün Doğu Türkistan zulmüyle, işte Çin zulmüyle şehit olmuş soydaşlarımızın kemiklerini sızlatmıştır.
Evet. Evet.